Merhabalar, ben Deniz Gül. Koç Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. 2008 yılında mezun olduktan sonra yaklaşık 2020 yılına kadar kurumsal şirketlerde yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, proje liderliği ve en son Ar-Ge proje liderliği yaparak 2020 yılında ilk girişimimi kurdum. İlk girişimim Jellybot adındaki yapay zeka destekli chatbot seyahat asistanıydı. Bu girişim İTÜ Çekirdek Big Bang sahnesine çıktı. İstanbul Planlama Ajansı'ndan ödül aldı ve daha sonrasında İTÜ InnoGate ile İngiltere'ye gitti. Aynı zamanda Arya Kadın Platformu'ndan da destekler, ödüller aldı. Bu girişimden sonra 2022 yılında Tamamlıyo Teknoloji AŞ'ye kurucu ortak CTO olarak katıldım. Tamamlıyo ise bir sigorta şirketleriyle sigorta satmak isteyen teknoloji şirketlerini bir araya getiren bir API teknoloji şirketidir. Open Insurance Portal sağlar. Ben Kadem'e neden girmek istiyorum? Kendi tecrübelerimi paylaşmak, aynı zamanda sizlerin tecrübelerinden kendime bir şeyler elde etmek istiyorum. Benimle aynı problemleri yaşamış olan ya da yaşayacak olan diğer girişimci arkadaşlarımla network sağlamak, belki problemleri azaltmak, belki ileriye ışık tutmak istiyorum. Aynı zamanda birçok konuda bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. TÜBİTAK girişimcisiyim. TÜBİTAK 1512 ile Jellybot'u kurdum. Ve TÜBİTAK'tan da destek almaya devam ediyorum aynı zamanda. Ben şirketimde ise kadın girişimcileri, kadın çalışanları ve kadın stajyerleri destekliyorum. Şu anda çalışanlarımızın %50'sinden fazlası kadın. Bu beni mutlu ediyor ve her zaman motive ediyor. Teşekkür ederim.